Evzü billahi ismihi şeyde yani Rc rahim elhamdülillahi rabbil alamin er rahmanir rahim malikiyevmiddin kene budü ve yekeni seoyyin estine sıratal müstakîm al en'amte aleyhim âyr ilmadû bi aleyhim elledî allinim Bismillahirrahmanirrahim. İnne enzelnahu fi leyletil kadr ve ma idrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min alf şehri tenezzelul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emrin. Selamun hiye hatta matlayi Bismillahi r-Rahmani r-Rahim. Ulhu Lem yelid ve lem yuled ve lem yekullehu kufu ve ne ahdim. Subhane rabbike rabbil izzati amma yasifun ve selamun alel murselin ve elhamdülillahi rabbil Alemin, tekabbel minni ve şefi merzeni ve rahmetini abi hürmetili Fatiha